Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yepyeni bir oyun konseptiyle karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Kaşıkla Badem Şekeri Taşıma.
Evet.
Bu çok basit bir yarışma aslında. Size biraz kurallarından bahsedeyim.
Evet.
Kabımızda 10 tane badem şekerimiz var. Bir tane tatlı kaşığımız var. Arkadaşlar, tatlı kaşığımızı ağzımıza alıp aynı yumurta taşır gibi badem şekerlerini alıp annemizin önündeki bardaklara atmaya çalışacağız.
Evet. Koyacağız.
En kısa sürede badem şekerlerini bardaklara taşıyan yarışmayı kazanır.
Kazanır.
Ama tabii ki biliyorsunuz yeme içme yarışmaları benim göründüğü üzere <laughs> ben kazanacağım. İddialıyım.
Hayır, malı ben götüreceğim.
Hadi bakalım, iddialıyız. O zaman yarışmamıza başlayalım.
Evet.
O zaman annesi 3'ten geriye doğru saysın. Biz de hazır olalım. <laughs> Ama bir dakika dur. Biliyorum ben Ali Arslan çok istekli çünkü badem şekerlerini indirme niyetinde. Ama tabii ki bu çikolata kaplı badem şekerleri benim olacak.
Benim olacak.
Hadi bakalım.
Sayıyorum. 3, 2, 1.
<laughs> Evet arkadaşlar, yarışmanın da bu gülmemek bölüm var. <laughs> Dur bakalım. Bir de zormuş hakikaten bu ya.
Bitirdim. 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 Birinci.
Eyvah, eyvah, eyvah. Arkadaşlar, eyvah.
Ben kazandım.
Eyvah. Toplam 10'ar tane badem şekerimiz vardı.
Ben de birini düşürdüm. Ben 9 tane koydum galiba.
9. Ben kaç tane acaba bir sayalım mı?
Sen?
Arkadaşlar benim 1, 2, 3, 6 tane toplamışım.
6. Acaba kiminki yüksekti o yesin.
Tabii malı o götürecek.
Evet. 1.
Tabağına at.
Al.
Bardağına at. <laughs>
Ya iki tane.
Hadi at bakalım hadi.
Neyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben kazandım.
9 tane. Ali Aslan kazandı İlk yarışmamızı. Ali Aslan'ı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten adilce yarıştı. Bilmiyorum tabii hile yaptım, eliyle koydum, oraları <laughs> tam göremedim. Ben taşımakla meşguldüm ama olsun. İlk yarışmamız galibi Ali Arslan.
Evet.
Sıradaki ikinci yarışmamız aslına bakarsanız daha eğlenceli ve daha zor bundan. Pipetle kağıtları toplayıp küçük kağıt parçalarını yine böyle bir kabımız var, İçine atmaya çalışacağız. Belli bir süre verecek annemiz bize. O dakika içinde atıyorum 3 dakika veya 5 dakika ne kadar çok kağıdı pipetle buraya toplayan yarışmanın galibi olur.
Kazanır.
İlk yarışmayı Ali Arslan kazandı. İkinci yarışmada görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Birinci yarışmanın da galibi <laughs> Ali Arslan şu anda yaklaşık 1,5-2 dakikada badem şekerlerini bitirdi, <laughs> sünnetledi.
Evet.
Nasıl Ali Arslan badem şekerleri?
Gayet güzel.
Güzel mi? Kazandığın için mutlu musun?
Evet.
<laughs> Başka bir şey söylemek istiyor musun?
Like atmayı unutmayın.
Tamam. Peki bana verecek misin badem şekeri?
Veririm tabii ki de.
Oo, teşekkür ederim. Sen bu mertliğini, cömertliğini yaptın. Birinci olmana rağmen baban kaybetti ama babana badem şekerini veriyorsun. Ben teşekkür ediyorum. Yemeyeceğim. Sen istediğin gibi yiyebilirsin. Hepsi senin. Bu arada biz bir yarışma daha demiştik ama biz iki yarışma daha yapalım. Aklımıza bir yarışma modeli daha geldi. Bir yarışma konsepti daha. İki yarışma daha bunun üzerine ekleyelim. Bakalım iki yarışmanın sonunda farklı farklı ödüller yine olacak.
Evet.
Bekleyelim, görelim. İddialı mısın peki yeni yarışmalarda da?
İddialıyım.
Tamam o zaman. Hadi görüşmek üzere o zaman.
Arkadaşlar bir sonraki oyunumuza geçtik.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. İkinci oyunumuzda karşınızdayız. İlk oyunun galibi Ali Arslan kazandı.
Aslan.
Badem şekerlerini de afiyetle yedi. Tabi hakkında yemeyelim. Bana da 2-3 tane, annesine de 2-3 tane yine ikram etti. Bu konuda tebrik ediyoruz onu. Teşekkür ediyoruz. Geçtik ikinci oyunumuza.
Evet.
İkinci oyunumuzda bir çeşit challenge. Bu sefer pipetle kağıtları çekeceğiz. Pipetin ucuyla bir örnek göstereyim. Böyle. Bunu önümüzdeki tabaklarımıza atacağız. Her tabakta 15 tane kağıt var.
Evet.
Yeşiller Ali Arslan'ın, kırmızılar benim. Artık ikinci yarışmada ben kazanıp beraberliği yakalayacağımı düşünüyorum. Bu oyun benim.
Hayır, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Malları ben götüreceğim.
<laughs> Bu bize bir şey bırakmayacak belli. <laughs> O zaman kim başlasın?
Ben
Yine 3-2-1 mi yapalım?
iki kişi taşımaya çalışalım hadi.
3, 2, 1 yapalım. Öyle başlayalım.
Tamam, o zaman annen yine 3-2-1 yapsın. 3-2-1 yapınca başlayalım tabaklara.
Sen de al.
Ama bir dakika koyalım. Bir dakika. Tabii ki oyunun önemli özelliği bunun bir süre içinde taşımamız lazım.
Evet.
Ya da ilk kim bir birinci olur? Onunla mı yapalım? O zaman annem takip eder.
Evet, kim birinci?
Oradan bize seslenir. Ali Arslan kazandı veya Murat sen kazandın. Hangisini derse, tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman.
Başlayalım bakalım. Sayıyorum. 3, 2, 1. Düşeni almıyoruz. Ali Aslan çok hızlı gidiyor. Nefesi daha kuvvetli Ali Aslan'ın. Başa baş bir yarışma. Galiba Ali Aslan kazanacak.
Kazandım.
Ali Aslan birinci.
Ama çok uğraştık gerçekten.
Göründüğü gibi bir yarışma değilmiş arkadaşlar. Bir tane mi kaldı? E kaç tane? 15'te taşıdım oraya.
Evet.
Vallahi var ya, helal olsun. Vallahi helal olsun. Hiç göründüğü gibi bir yarışma değil arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Sayalım.
Tamam sen.
Sayalım.
Sıkıntı yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane.
1, 2, 3, 4, 5, bir dakika, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet.
Arkadaşlar tekrardan Ali Arslan'ı gerçekten tebrik ediyoruz. İkinci <laughs> yarışmanın da galibi Ali Arslan oluyor. Sanmayın ki torpil yapıyor falan babası. Asla öyle bir şey yok. Asla, buna emin olun. <laughs> Yine Ali Arslan kazandı ikinci yarışmayı da. Biz o zaman sıradaki yarışmaya gidelim de artık en azından bugün üçüncü yarışmamızı tamamlayalım.
Evet.
Bir yarışmada ben kazanmış olayım artık yani. Hani bu kadar da yeter yani. 2-0 Ali Arslan önde ama üçüncüyü ben alacağıma inanıyorum. Üçüncü round benim olacak.
Hayır benim olacak.
Tamam.
Malları ben götüreceğim.
<laughs> Tamam. Üçüncü oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Tekrardan merhaba.
Bugünün üçüncü ve son yarışmasıyla karşınızdayız. Evet, bugün üçüncü yarışmamız balonla bu plastik bardakları masanın sonuna taşıyacağız.
Evet. Evet arkadaşlar.
İlk iki oyunun galibi Ali Aslan'dı.
Evet.
Ama üçüncü oyunu ben kazanacağım.
Çok güçlüyüm.
Bence üçüncü oyun benim. <laughs> Kimin?
Hayır benim.
Ben diyorum ki benim.
Benim.
Çok da iddialaştık üçüncü oyun konusunda da arkadaşlar. İlk iki oyunun galibi Ali Arslan. Tabii ki gecenin de galibi Ali Arslan olmuş oldu aslında.
Evet.
Ama üçüncü oyunu formalite olarak görmeyin. Gayet eğlenceli bir oyun.
Çok güçlüydüm bu iki oyunda.
Evet, <laughs> o zaman üçüncü oyun benim. <laughs>
Hayır benim.
Benim diyorum, tamam. O zaman şöyle yapalım. 3 dediğimizde başlayalım. Ya da durun, önce size oyunu ufak bir anlatayım. Şöyle küçük bir örnekle. Değil mi Ali Aslan?
Evet.
Şimdi balonumuzu bardağımızın içinde şişiriyoruz. Bardağa tabii dokunmadan.
Bardağa dokunmadan çok basit bir şeyle götürüyoruz oraya.
Evet. Tabii. Yani 10 tane bardağı götüren Ali Aslan birinci oluyor. Tabii en kısa sürede. Rakibinden önce götürmen lazım. Bugün Baba Oğul Challenge'ımızın yeni serisindeki son yarışmadayız.
Evet.
Bakalım bugünkü yarışmamızı kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
İstersen sen de bir deneme yap. Oraya bakalım rahat götürebiliyor musun?
Arkadaşlar mutlaka siz de çocuklarınızla baba oğul, anne oğul, anne kız, baba kız bu yarışmayı yapabilirsiniz. Tamam, götürüyorsun, geri getir.
Yaptım.
Ali yalnız bu arada hızlı <laughs> yapıyor arkadaşlar. Ali'yi de test etmiş oldum.
He.
Demek ki neymiş?
Çok hızlıyım.
Kendime de çok güvendim.
Çok.
Çok kolay Ali Arslan'ı bu oyunda egale ederim diye düşündüm ama o da hızlı.
Elektrik gibiyim. Elektrik.
Elektrik, hakikaten bir elektrik. O zaman annesi nasıl yapalım Ali Arslan? 3 dediği zaman anne tamam başlayalım.
3 dediğinde. 3'ten geriye say.
Ha, 3'ten geriye saysın. Okey. Tamam.
3, 2, 1. Başla.
Olamaz.
Ali Aslan kural gereği bardakları sıraya değil yan yana koyuyorsun.
Kazandım, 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 kazandım.
Evet arkadaşlar. Son saniyede evet, kazandığımız oyunu evet arkadaşımıza, rakibimize dalga geçersek ne olurmuş? İşte kanıtı burada.
Kaybedersin.
Tavşanla kaplumbağanın hikayesine döndü. Aslına geçebilirdim. Son saniyede foto finişle Ali Arslan kazandı.
Evet.
Yorulduk da.
Çok yoruldum.
Çok da yorulduk. Güzel, eğlenceli bir yarışmaydı.
Evet.
Bugün yaptığımız yarışmalar.
Hem de çok güzeldi.
Evet, hatırlayalım yarışmalarımızı arkadaşlar. Birinci yarışmamız tatlı kaşığıyla badem şekerini taşıma.
Evet.
İkinci yarışmamız neydi?
İkinci yarışmamız pipetle kağıtları böyle toplayıp karşıya götürüyorduk.
Evet. Üçüncü yarışmamız neydi? Ve son yarışmamız biraz önce senin kazandığın yine.
Son yarışmamız böyle bardaklarla buraya götürmeye çalışacağız.
Evet, balonu oraya götürme. Tabii ki gecede 3 oyunda Ali Arslan kazandı. Bir boksör gibi Ali Arslan'ı tebrik ediyoruz.
Evet.
3 oyunun galibi de Ali Arslan oldu bu gece.
Evet. Çok güçlüyüm.
Babasını 3-0 mağlup etti. Gerçekten tarihi bir hezimet aldık.
Çok.
Ama yeni yarışmalarda Ali Arslan'ı mutlaka geçeceğime inanıyorum. Daha çok çalışmam lazım. Biraz nefes kondisyon antrenmanı yapalım.
Evet. Ben şu an arkadaşlar nefeste hızlıyım. Her şeyde hızlıyım.
Evet. Bugün Counter Strike'da da CSGO'da da müthiş birinci oldu. Ruslarla kapıştık.
Evet.
Rus takımını darmadağın etti Ali Arslan. Ben ilk turda çok zorlandım. Beni mahvettiler ama intikamımı Ali Arslan aldı CSGO'da.
Evet.
Bugün Valorant'ta oynadık. Orada da kendini bayağı geliştirdi. Arkadaşlar böyle eğlenceli videolarımızı kaçırmayın.
Kaçırmayın.
Devamında istiyorsanız kanalımıza abone olun. Like atın, değil mi?
Like atmayı unutmayın.
Özellikle like atmayı da unutmayın. Böyle beraber daha eğlenceli, daha güzel videolar çekeceğimize inanıyoruz.
Evet. Evet.
Havalar ısınırsa bahara doğru dışarıda daha çok güzel böyle etkinlikler, eğlenceler yapacağız.
Evet. Evet.
Güzel planlarımız, fikirlerimiz var Ali Arslan'la.
Çok eğleneceğiz. Çok çok.
O zaman şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
İyi akşamlarınız olsun.